Biliyorsunuz ki Dünya Kupası elemeleri başladı ve biz de dün Gürcistan'ı yendik. Çok güzel bir maç oldu. Bence iyi oynadık. Bu gelişmelerin üzerine dedim ki Türkiye'yi erkenden Dünya Kupası'na götürelim. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Yeni bir mod indirdim oyuna ve FC25'te Dünya Kupası'nı oynatacağız. Bakın bütün gruplar ekranlarda, şöyle hızlı hızlı göstereyim. Yani bizim bak Türkiye'nin olduğu grup kolay bir grup oldu. Katılacak ülkeleri Yama'ya bıraktım. Yama kendi ayarladı. Zaten tam olarak belli olmadığı için Dünya Kupası bu şekilde ilerleyelim diye düşündüm. Bence bu gruptan çıkarız ya. İskoçya, İsviçre ve Arnavutluk. Çıkmamız gerekiyor abi. Diğer gruplarda mesela Arjantin'in olduğu grubu görüyorsunuz. Kolay çıkar. Portekiz'in olduğu grubu görüyorsunuz. Yani Norveç var ama çıkar diye düşünüyorum. İspanya'nın olduğu grup ekranlarda. Türkiye dışında yine böyle işte İtalya, Fransa gibi takımların da yine başında biz varız. İtalya-Romanya maçını simüle ederek başlatıyoruz dostlar. Hızlı simüle ettik ve İtalya Romanya'yı yeniyor. Ya biliyorsunuz ki turnuva modunda kendi yönettiğiniz takım elenince turnuvanın ilerisini göremiyorsunuz. Bu yüzden ben de Avrupa'nın bazı büyük takımlarını yönetiyor gibi oldum şu anda. Ama aslında biz yönetmiyoruz. Sadece simüle ediyoruz. Bak Dembele attı mesela, Fransa yenildi Ukrayna'ya. Burada önemli olan Türkiye ne yapacak abi? Dün gerçekten çok iyi oynadık. Hem Kerem hem Arda. İlk 11'imize bir bakalım. Dünkü ilk 11'e yakın bir şeyler çıkartmak istiyorum. Mesela dün Kerem'i Santrfor'da gibi kullandı Türkiye. Solda Kenan, sağda Yunus Akgün, Hakan İsmail, Abdülkerim Bardakçı'yı da oynatalım şöyle. Ulan sağ bekte Mert Müldür yok, görüyor musun milli takımda? Yamacılar nereden bilsin? Sol bekte de Eren Elmalı yok. Bir Fenerli bir Galatasaraylı alınmamış. Bu da demek oluyor ki linçlenmeyeceğiz, kusura bakmayın. Sıkıntı abi. Böyle konular sıkıntı ülkemizde. Bu 11 bence idealdir. Ya sağ bekte Barış Alper'i de kullanabilir, Zeki Çelik'i de kullanabilir, hiç fark etmez. Orkun Kökçü de ilk 11'e girebilir ama iki defansif orta sahalı diziliş olduğu için şu anda böyle oynatacağız. Bu takıma güveniyorum. Genç bir takımız, iyi bir takımız. Bence bu son yaşanan olaylara rağmen hani işte yok Kerem o takıma gitti, öbürü öyle yaptı, Hakan işte Galatasaray'la görüşüyor vesaire. Hani böyle çok olay var. Kulüp takımları arasında bizim çok olaylarımız oluyor. Ona rağmen birbirine kenetlenmiş bir milli takım olduğumuzu görmek dün beni mutlu etti. Ve şimdi de hızlı simüle edeceğiz. İskoçya'yı yeniyoruz. Arda Güler ve Kenan Yıldız iki Wonderkid'imiz attı. İspanya Güney Kore maçı. Hızlı simüle ettik. İspanya 1-1 berabere kalıyor. Lamine Yamal atmış orada da golü. Onların Wonderkid'i, onların starı da golünü atıyor. Arjantin Suudi Arabistan. Yener ya, Arjantin yener ya. 1-1 oğlum, çok ilginç maçlar oluyor, bu nedir? Messi de geçen açıklama yapmış bu arada. Dünya Kupası'na katılır mıyım katılmaz mıyım belli değil. Yaştan ötürü katılamam gibi bir şeyler söylemiş. Üzüldüm. Yani Messi umarım Dünya Kupası'nda oynar derken Brezilya Meksika'yı yendi. Rafinha ve Vinicius Junior Brezilya'da bu sene Dünya Kupası'nda iddialı ve güçlü olacaktır bence. Bir türlü dikiş tutturamıyorlar ama abi oyuncuları çok iyi baktığın zaman. Portekiz, Ronaldo, Leao. Portekiz en son biliyorsunuz Uluslar Ligi'ni kazanmıştı ve şimdi Dünya Kupası'nda ilk maçları 3-0. Ronaldo 2 tane, Bruno Fernandes bir tane atıyor.
İhtişamlı bir başlangıç yaptı Portekiz. Sıkıntı yok abi. Türkiye eler hepsini. Ben milli takımımıza gerçekten güveniyorum. Yani Dünya Kupası'na eğer ki katılabilirsek çeyrek final, yarı final oynamamız gerekiyor abi. Bu oyuncu kalitesiyle, bu kadar Avrupa'daki genç yeteneklerimizle böyle olması lazım diye düşünüyorum. Şimdi Fransa-Kanada maçını simüle ettik. Mbappe ve Dembele attı. Fransa ilk galibiyetini alıyor. Türkiye İsviçre. Hadi bakalım. Kerem'den gol bekliyoruz. Olmadı ama olur. Arda Güler attı 1-1. Keşke kazansaydık. İlk maçımızı kazanmıştık zaten. Çok sorun değil. Oo, Gürcistan İspanya sıkı maç olur ha. Bu arada biz de İspanya ile oynayacağız. O da zor bir maç olacak. Bak İspanya Gürcistan'ı 3-2 yendi. Kvara 1. dakikada gol atmış. Yunanistan Arjantin maçı. Hadi bakalım, hızlı simüle ettik ve 1-0 Arjantin kazandı. Gruptaki puan durumlarını bir incelemek istiyorum şu anda. İkinci maçlar oynandı. Gerçi G grubunda falan daha oynanmamış. Önemli değil. Mesela bizim Türkiye'nin olduğu grup nerede kardeşim? Ha, lideriz. 4 puanla lideriz. Gayet iyi gidiyoruz. Polonya da burada lidermiş. Bak gruba bak. Nijerya, Hırvatistan, Katar, Polonya. Allah Allah. Tamam abi, devam edeceğiz. Hızlı simüle ettik ve Portekiz. Ne diyeyim abi, Ronaldo Dünya Kupası'nı kazanacağım diyor, kafasına takmış. Bu arada gerçek hayattaki format gibi 48 takım var. Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz bu sene demeyeyim de 2026 Dünya Kupası 48 takımla oynanacak. Biz de burada 48 takımla oynatıyoruz. O da öyle bir detay yani. Bak abi Sırbistan. Sırbistan Brezilya'yı yeniyor. Vlahovic, Mitrovic, Kostic, Mostic. Sırbistan'ı severim ve kazandılar. İtalya, Ekvador. İtalya'da ilginç takım, Retegui falan filan. Baksana Raspadori, Retegui hep golleri bu babalar atıyor. Santrforlar işi hallediyor, genç çocuklar. Fransa, Kolombiya. Hızlı simüle ettik ve 1-1 tamam. Hadi oğlum. Arnavutluğa karşı galibiyetimizi alalım. Gruptan çıkalım. 2-2 berabere kaldık. Şu an grupta kaçıncıyız acaba? Kötü oldu bu. Neden abi ya? Kazanalım yani. Bak, bir galibiyetimiz var. Bu arada bir dakika dur. Gol krallıklarına da bakacağım ama önce şu gruba bakayım. Bir galibiyetimiz var. İkinciyiz en azından. Tamam. Tamam, ikinci çıkabildik. Arnavutluk'la İsviçre çok düşük puanlar almış. Baksana abi 2-2 almışlar. İskoçya 6 puan. Ne alaka? Andrew Robertson. Hayırdır kardeşim? Allah Allah. Neyse. Ronaldo gol kralı Musiala ile beraber aynı sayıda gol atmışlar. Asist krallığında Brandt var. Birinci olmuş. Hakan üçüncü. Yusuf En-Nesyri de listeye girmiş. Fas'tan bu arada. Asist krallığında girmiş bir de. Şşt, araya giriyorum. Hala videoya beğeni atmadıysan, yorum yapmadıysan beni kırıyorsun. Bunu bil. Abone değilsen zaten hiçbir şey söylemiyorum. Abone olan kardeşlerime de buradan kalp ve öpücükler yolluyorum. Adamsınız. Kaleci krallığında da Angus Gunn. Kolay rakiplere karşı oynadığı için clean sheet'i var. Bak mesela bizim maçta gol yediler. Biz bunları yendik. Hayırdır yani. Neyse. Gel bakalım. İspanya, Peru. İspanya alır. İspanya'nın kadrosu çok üst düzey. Oyarzabal ve Oyarzabal. İkisini de Oyarzabal atmış. Arjantin, Fas. Morocco'ya karşı Arjantin. Ha, Argentina. Oha, Morocco Fas yendi. En-Nesyri 2 tane atmış. Abde bir tane atmış. Messi'yi de görüyorsunuz, gollerini sıralamış. Portekiz, Gana. Ulan en son Dünya Kupası dün gibi aklımda bu arada. Şimdi milli takımları görünce böyle Fasmas. Harbiden dün gibi aklımda son Dünya Kupası. Ronaldo coşuyor.
Ronaldo Dünya Kupası'nı harbiden kafasına takmış bence. Bu simülasyonda kazanmasını çok olası görüyorum Portekiz'in. Çünkü Ronaldo durmuyor. Brezilya ve Fildişi Sahili mi? Aynen. Fildişi Sahili. Brezilya kazandı. Neymar, Marquinhos ve Rafinha atmış golleri. Böylelikle grup aşaması bitti dostlar. A grubundan İtalya ve Amerika çıkıyor. Bu arada biliyorsunuz ki en iyi üçüncüler de çıkıyor. Ukrayna, Fransa 1 ile 2 olmuşlar. En iyi üçüncülere şu anda dikkatlice bakmayacağım. 1 ile 2'lere bakacağım. Almanya, Uruguay. Hapşırmak istiyorum. Şili, Slovenya, İspanya, Gürcistan, Fas birinci olmuş, Arjantin ikinci olmuş F grubunda, G grubunda Portekiz, Danimarka, H grubunda Senegal, Hollanda çıkmış, I grubunda Hırvatistan, Polonya çıkmış, J grubunda İskoçya ve biz çıktık. K grubunda İsveç, Belçika, L grubunda da Brezilya ile Meksika üst tura çıkıyor. Sırbistan Brezilya'yı yenmişti aslında ama dördüncü bitirmişler grubu. En iyi üçüncüler arasında mesela bak Avusturya girmiştir. 6 puan almışlar. Katar falan girmiş olabilir. Şöyle bir bakalım, bak Katar en iyi üçüncülere girmiş. Avusturya da girmiş. Hatta ilk maç İtalya-Avusturya. O maçı simüle edeceğiz. Diyecek bir şey yok. Hızlı simüle ediyoruz. İtalya eler diye düşünüyorum. Avusturya'yı eledi İtalya. Raspadori, Di Marco'nun golleriyle. Helal olsun İtalya'ya. Severiz İtalya'yı da. İspanya-Ekvador maçı. Hızlı simüle edeceğiz. İspanya'da Ekvador'u eler diye düşünüyorum derken büyük sürpriz oldu abi. Ekvador İspanya'yı eledi. Tepki veremedim şu anda. Ve heriflerin 3 şutu var. İspanya'nın 6 şutu var. Biraz şanssızlığa elendi İspanya. Yapacak bir şey yok. Ronaldo'nun önü açılıyor böylelikle. Bak görürsünüz Portekiz çok sıkıntı. İngiltere'yi elerlerse Dünya Kupası'nı alır Portekiz, görürsünüz. İngiltere Portekiz'i eledi. Kane ve Gallagher. Yapacak bir şey yok. Ronaldo kazansın istedim içten içe ama olmadı. Bizim milli takımımız nerede kardeşim? Milli takımımızın da önü açılıyor. Kuvvetli takımlar eleniyor gitgide. İskoçya, Fransa. Hadi lan Fransa da elensin. Hadi oğlum. Oha! McTominay ve Adams atıyor golleri. Dembele atmış Fransa'dan sadece ve Fransa'da eleniyor. Bütün dev ülkeler Dünya Kupası'ndan birer birer eleniyorlar. Arjantin Belçika maçı. Arjantin kaldı bir tek son şampiyon. Onlar da yollarına devam ediyorlar. Belçika'yı elediler. Messi de golünü atmış. Diyecek bir şey yok. Türkiye Danimarka. Önemli maç. Danimarka sert takımdır ama biz daha sert takımız kardeşim. Kazanmamız gerekiyor. 2-1 Arda Güler, Ferdi Kadıoğlu attı golleri. İşte bu. İşte bu genç oyuncularımız gollerine devam ediyor. Danimarka'yı son 32'de eledik dostlar. Gayet güzel. Brezilya Slovenya maçı şimdi. Hızlı simüle edelim. Brezilya da var turnuvada. Bak onları unutuyoruz hep. Büyük takım kalmadı malmadı dedim de Brezilya Arjantin devam ediyor. Avrupa'nın büyük takımları eledi. Elendi daha doğrusu çok bir şekilde. Bak Fransa, İspanya, Portekiz. Avrupa'dan büyük takımlar eledi. İtalya kaldı Avrupa'dan da. Şu turlara bir bakalım artık. Son 16'dayız. Eşleşmeleri görmek istiyorum. Bu arada gol krallığı durumunu da bir güncelleyelim. Ronaldo gol kralı, asist krallığında Brandt birinci şu anda ve clean sheet'te kaleci krallığında Edouard Mendy birinci. Asist krallığında Hakan'ımız üçüncü olmuş. Ona da dikkat çekmek lazım. Oradan birinciliği alabilir. Neden olmasın? Daha önümüzde maçlarımız var. İtalya, Ukrayna, Almanya, Katar, Ekvador, Slovakya, İngiltere, Senegal, Amerika, İskoçya, Uruguay, Brezilya, Gürcistan, Arjantin ve Türkiye, Polonya eşleşmesi. Çok güzel bir eşleşme olmuş bizim için. Polonya'yı eleme ihtimalimiz var. Eleyebileceğimiz bir takım. Kendimizi buradan çeyrek finale atabiliriz. İtalya, Ukrayna maçını hızlı simüle ediyoruz ve 2-1 Ukrayna kazandı. İtalya'da gidiyor. Avrupa'nın devleri tek tek turnuvaya veda ediyor. Olacak iş değil. Şuna bak abi. Bu arada Almanya'da Katar'ı penaltılarla... Aa bir dakika, Almanya Katar'a elenmiş penaltılarda. Oğlum bu nasıl bir Dünya Kupası? Avrupa ülkeleri tek tek dökülüyor harbiden. Gerçekte de böyle olmuşsa sonra Arden bilmişti diye paylaşırız. Ama sanmıyorum bu kadar büyük Avrupa takımının bu şekilde eğleneceğini. Bak Brezilya Uruguay'ı eledi. Tamam. Avrupa takımları dışında diğer takımlarda sıkıntı yok ya. Brezilya, Arjantin falan akıyor yani. Devam ediyorlar. Amerika'da İskoçya'yı eliyor bu arada. Amerika ev sahibi ülke biliyorsunuz. Şimdi Arjantin Gürcistan maçı var. Gürcüler de sıkı takım ama Arjantin'in rahat rahat eleyeceğini düşünüyorum. 2-1 Dybala ve Molina'nın golleriyle Arjantin eliyor. Bir de penaltı kaçırmışlar. Şımarıklık da var. Elersek yıllar sonra katıldığımız Dünya Kupası'nda çeyrek finale kalmış olacağız. 2-0 Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün. İşte bu. İşte bu oğlum. Oh be. Kerem de golünü attı. Yunus'un da golü var. Çok güzel oldu bu. Böylelikle dostlar çeyrek finaldeyiz. Çeyrek final eşleşmelerini görelim artık. Bir bakayım yani. Aha, Ukrayna Katar'ı elemiş. İngiltere Slovakya'yı elemiş. İngiltere de bak kazanmaya çok yakın ha. Onlar da artık şey diyordur şu anda. İngilizler işte it's coming home falan muhabbeti var ya. Futbol evine dönüyor falan. Şu anda tam o moddalardır diye düşünüyorum. Çünkü yarı finale kalmışlar. Çeyrek finalde oynanmamış iki tane maç var. Amerika, Brezilya, Arjantin, Türkiye. Abi Arjantin'le eşleşmemiz tabii ki çok kötü oldu. Artık göreceğiz. Amerika Brezilya maçı. Haydi oğlum. Vay be Brezilya, helal olsun. Brezilya'yı tutuyordum. Amerika ne oğlum Brezilya varken yani. Rafinha, Neymar, Militao güzel. Arjantin'i severim ama milli takımımızda karşılaşıncaya kadar kardeşim. Gelin buraya, kaçmayın bizden. 1-0 yenildik. Çok güçlü takım bize göre. Yapacak bir şey yok ama ya. Çeyrek finale kadar ilerledik. Milli takımımız çeyrek finalde elendi. Bence buraya kadar ilerlemek de çok güzel bir şey. Şimdi yarı finalde Arjantin, Brezilya, İngiltere ve Ukrayna var. Ukrayna'ya bak oğlum. Ukrayna haddinden fazla ilerledi. Onu da söyleyeyim. Brezilya Arjantin maçı. Yani erken final. Bakalım kim kazanacak? Brezilya Arjantin'i dümdüz etti oğlum. Messi gol atmış ama yetmemiş. Neymar ne mutludur şu an ha. Ya zaten biz Türkiye olarak Arjantin'i eleseydik bile Brezilya'yı yenme şansımız yoktu. Çünkü Brezilya Arjantin'e de 3 atıyor abi, anladın mı? Hani öyle bir takım olmuş. İngiltere'de Ukrayna'yı penaltılarla eliyor ve finalde İngiltere Brezilya. Bir tarafta Jogo Bonito, diğer tarafta da İngiliz futbol kültürü var. Bir dakika lan. Ha bu üçüncülük maçı Ukrayna Arjantin niye oynuyor diyecektim. Tamam. Üçüncülük maçı Arjantin kazandı. Üçüncü oldu Arjantin. Son Dünya Kupası şampiyonu oyuna göre üçüncü oluyor 2026'da. Ve şimdi final. Final öncesi tabii ki gol krallığına bir bakalım. Rafinha 7 golle gol kralı, hemen ardından Ronaldo geliyor. Portekiz bayağı erken elendi bence. O yüzden Ronaldo gol kralı olamadı. Yoksa olabilirdi. Kane, Bellingham, Neymar diye gidiyor liste. Asist krallığında Julian Brandt, Hakan Çalhanoğlu, Kramaric, Rodrigo, Shaparenko diye gidiyor. Ve kaleci krallığında Eduard Mendy hala birinci. İkinci Emi Martinez, Alisson, Burayı, Gan diye devam etmiş abi.
Bizim milli takımımızın özel olarak istatistiklerine de bakmak istiyorum. Dur bakayım şuradan Brezilya'ya da bakalım. Adamlar final yaptı. Rafinha, Neymar, Vinicius hepsi coşmuş. Abi Brezilya iyi takım. Arjantin'de bizi elemişti. Onların istatistikleri ekranlarda. Bizimkiler abi Arda Güler takımın yıldızı net bir şekilde 4 gol 2 asist yapmış. Kenan Yıldız'ın 2 golü var. Ferdi'nin bir kritik golü var. Kritik yerde atmıştı bu bir golü. Yunus Akgün de yine kritik yerde atmıştı golünü. Bir de asisti var. Kerem Aktürkoğlu'nun bir golü var. Hakan 3 asist yapmış. Onun dışında da başka skor katkısı veren yok. Bütün oyuncularımız ekranlarda. Bakmak istediğimiz kim var? Şu Portekiz'e de bakalım ya. Bakmışken. Ronaldo 6 gol abi. Baba coşmuş ama yetmedi işte. Yapacak bir şey yok. Messi, Ronaldo turnuvaya veda ettiler ve şimdi finalde İngiltere Brezilya hazır mıyız? Haydi Jogo Bonito diyoruz. Oo, Jogo Bonito'ya hayır dedi İngilizler. Futbol evine dönüyor dediler. Stones, Kane ve Bellingham atıyor golleri. Bence İngiltere Dünya Kupası'nı kazanamaz abi 2026'da, onu söyleyeyim. Kazanma ihtimallerini çok düşük görüyorum. Çok düşük ama burada simülasyonda kazandılar. Helal olsun diyelim. Dünya Kupası şampiyonu İngiltere. Biz de Türkiye'mizle beraber çeyrek finale kadar yükseldik. Çeyrek finalde Arjantin'e elendik aslında. Elimizden de bir şey gelmedi. Bence başarılıydı milli takımımız. Baksana abi. Milli takımımızı erkenden Dünya Kupası'na yolladık ve dediğim gibi bence başarılı olduk. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Başka nasıl konseptler görmek istersiniz dostlar? Video önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.